Passat B yedi aracımızın kapı döşemesini söküyoruz. Önce burayı alıyoruz. Bu kısmı çıkardıktan sonra burada cam düğmelerinin ayna ayarının olduğu düğme var. Bu kısmı şu şekilde çok bastırmadan biraz zorlanabilirsiniz. Bu şekilde aldıktan sonra burada şu soket var, tırnaklı. Bir de burada soketimiz var. Bunları şu şekilde sert bir şekilde, bu araç hiç sökülmediği için biraz zor oluyor tabi. Birini çıkardık. Diğerini de çıkarmak için biraz onu da çıkardık. Bu ürünü de buradan söktükten sonra şu alt kısımda iki adet yarım tur çevirmemiz gereken torslar var. Daha sonra şu kısımda bir adet tors var. Bismillah. Bunu da buradan söküyoruz. Bunu da aldık. Şimdi şu kısımda üç adet klips var. Bir de bu tarafta üç adet klips var. Bunları da çok fazla zorlamadan önce şu altları kurtaracaksınız. Torçların olduğu kısmı. Daha sonra sağ ve soldaki klipsleri kurtardıktan sonra kapı boşa çıkacaktır. Bu kadar.